Kartaş Fiat Bayisi'nden herkese merhaba. Ben satış danışmanı Pınar Karagöl. Hayatınıza güç, konfor ve güven katacak yeni Fiat Easy Paket Kartaş Fiat ayrıcalığıyla karşınızda. bir iki litrelik turbo benzinli motor yüz on beygirlik performansıyla sürüş keyfini bambaşka bir seviyeye taşıyor. Dış tasarımda on altı inç tam boy jant kapakları, Ekoled ön farlar ve karanlık sensörü ile modern bir görünüm sunuyor. Kelebek tipi açılır arka camlar ise hem işlevsellik hem de ferahlık sağlıyor. İç mekanda sizi karşılayan on inçlik dokunmatik ekran, dijital gösterge paneli ve elektrikli park freni teknolojiyi parmaklarınızın ucuna getiriyor. Manuel klima sayesinde yolculuklarınızda her zaman ideal konforu yaşayın. Sizleri de daha detaylı bilgi almak için Kartaş Fiat showroomlarına bekliyoruz. Ayrıca bizlere D M üzerinden ya da sıfır üç yüz on iki beş yüz seksen üç seksen beş seksen beş numaralı telefon numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Herkese keyifli günler dileriz.